Arkadaşlar Hawaii'den bağlanıyoruz. Ve şu anda inanılmaz bir rüzgar var. Buradan sağa doğru giderseniz eğer mükemmel şeylerle karşılaşıyoruz. Anakin'i tutuyor. Annem arıyor. Efendim, yayın yapıyoruz. Yayındayız daha doğrusu Musti ile. Mustafa'ya mı vereyim? Annem. Nice abi. Ben de eve şu an 2 saat uzaklıktayım. Ne? Annem için takla mı atacaksın? At lan. <laughs> Neredesin lan? Kardeşim benim. Mesai ya. Ya Faker iniyor. Aa gitti, yastık da gitti. Oh man. Heh. Zıpla oğlum. <laughs> Annem oynatıyor şu anda. Başka? Oğlum gitti lan. Ne getirecek acaba? Hocam hoş geldin. Ne benim şarkım çalar. Lan! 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 Su döktü! Anneye verir misin? Alo. Evde terör estiriyorsun, terör. Kapatıyor muydu? Aa, vurdu, bitti, bitti. Öldük zaten. <laughs> Çok güzel. Şu kendime geldim Allah'a şükür. Oh çok mükemmel. Benim. Yani bu kadar olur işte. Renekton'un 50 tonundan tekrar özür dilerim. Kardeşim istersen gelebilirsin. Arkadaşlar Hawaii'den bağlanıyoruz. Ve şu anda inanılmaz bir rüzgar var. Buradan sağa doğru giderseniz eğer mükemmel şeylerle karşılaşıyoruz. İnanamıyorum. Of! Sopsoğuk rüzgarlar esiyor Hawaii'de. Teşekkür ediyoruz. Kanalda Bülent Ecevit. Renekton'un 50 tonu. Oh man.
O zaman ben de sana perma bar atsam yere ya. Al bakalım. Yerleşti mi? Yerleşti mi? Yerleştirdim, geldi mi? Biz aramızda ya adamın almadığı bir şey değil penta. Aradaki muhabbet o. Asıl olay eğlencesi. Oo!
<laughs> Ekrandaydı orası. Güneş ünlü oldu.
Made 'em get low, see the finish line look a lot like limbo. Yeah, we going in all night like dimples. Another bad chick make life more simple. Miss Brenner, no beginner. First place tryna make you winner. Yeah, baby, my Brenda. I'll be waiting in the spot that's in the. You see me all over her, you want me all over you, you, you. Soon as I get rid of her, tell me what you wanna do, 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 do.
Güle güle kardeşim.
I wanna run to you, I wanna get you alone so we can do something wrong. I wanna run to you.
Yo, we in the spot.
Ama asıl Eren abi.
Hı.
Bence asıl olay kimin kazancı değil, kimin tek atacağı ya. Nasılsa abi bir dakika dur dur dur. Amin amin.
Kaldım burada ya.
1 o 5 bot ya.
Diana geldi, teleport attı.
Evet 5 bot ya. Buna benim sistem etmem lazım bence.
Evet. Ama na o.
O adam duruyor değil mi ultisi? Bak hepsinin ultisi duruyor orada.
Aa baba Türk polisi bak, Türk polisi ha. Yemin ederim Türk polisi. Olay bitti ha. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bak girer ölür şimdi bak, iyi izle. Eren abi iyi izliyorsun. Bak tak bu kadar. Kop kop kip tak kop. Atladım şuraya.
Rıza Baba ambulans.
Aa.
Ambulans Rıza Baba.
Ama atlıyorum bak bot lane'e. Atlıyorum bak bot lane'e. Atlıyorum bot lane'e.
Atla tek at.
Oh man.
Dikkat.
Lan oğlum gaza gele.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Oo süper süper. Ne yapıyor falan deme kanka, süper. Bak sana bütün kalkanları bastım. Bu kadar abi. 2'de 2 pentam var, pentam var.
Ne pentası oğlum? Aha aha!
3'te 3 pentam var benim. 4'te 4 pentam var.
What? What the fuck? Ah!
Ver o pentayı. Give me my fucking penta bitch. Lock.
Hayırdır? Lan!
Şimdi pentasını çaldım az.
Sana yazıklar olsun.
Gelmeyeceğim ulan bir daha videona.
Sana asacağım şey bayrak değil, kaldıracağım bir şey var şu an sana Anakin. Millete kaldır kaldır. Yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun şu anda.
Şimdi <laughs> videoyu sonlandırmadan hasara bakacağım. Videoma konuk olduğun için öncelikle teşekkür ederim.
Ha yürü git.
<laughs>
Allah konuk olduğun için teşekkür ederim diyor.
Yüzsüz gibi bir de teşekkür ediyorum.
O kuadramı çaldı. La pentam nerede?
Where is my penta?
Yo.